Videodan selamun aleyküm. Kanala, videoya hoş geldiniz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa onlar da hoş geldiniz. Üçüncü bölüm yani üç, part üçte şimdi akvaryumumuzun yedinci günü, suyu tamamen oturdu, yani bakterileri tamamen oturdu. Şimdi buraya bu hale nasıl geldi? Eğer aramıza yeni katılan arkadaşlar varsa hızlıdan bir hızlı bir şekilde, hızlandırılmış bir şekilde part bir part iki araya sıkıştıralım. Ondan sonra devam edelim. Ve tekrardan selamun aleyküm. Şimdi bitkileri göstereyim. Hatta şöyle yakın çekim, güzel bir çekim yapalım. Arka planda kullanmış olduğum bitki şurada Rotala H'RA, kırmızı bir bitki. Hatta şöyle akvaryumun şuralarına kadar büyüyebilme bir durumu var. Yani büyük hal, eğer hani nasıl desem ki C ikisini, ışığını güzel sağlayabilirsek, yani kırmızımsı pembemsi bir rengi var. Güzel bir bitkimiz olacak. Ön planda gördüğümüz bitkiler ise Rotala Mini Pink. Bunlar da mini pembe bitkilerimiz. Zaten ön zeminde kullanmış olduğum bitkiler siz de görmüş olacağınız üzere cuba. Kübalarımız zaten yandan küçük küçük beyaz beyaz, şöyle göstereyim. Kökler vermeye başladı. Bu köklerin olma manasının ismi de, ismi neydi? <laughs> Bunun olman, ya konuşmayı unuturum. Olmanın manası da ne desem ki bitkilerin tuttuğu anlamına geliyor. Hatta şuradaki bir kırmızı bitkimiz, onun ismini unutuyorum ya. Konochiwa gibi uzun bir ismi var ya arkadaş. Aslında bu bitkilere kendi biz isim vermemiz lazım. Yani İngilizce isimlerini kullanmamız çok iyi değil ya aslında.
Bunlar da ya, bakın yandan böyle beyaz beyaz kökler vermiş. Bunlar bitkilerimizin tuttuğu manasına geliyor. Akvaryum olarak ultra clear akvaryum kullanmayı tercih ettim. Hani high thec akvaryumlarda izlemesi daha keyifli oluyor diyebilirim. C iki sistemimiz burada patır patır çalışıyor. Yani high thec akvaryum ne demek? Aslında yüksek hmm, teknolojili akvaryum ama ben full yüksek teknolojili akvaryum yapmış, yapmış değilim yani. Hatta low tech'in bir tık üstü diyebilirim. Low tech'ten bozma high tech gibi. Yani tüm şeyler tam profesyonel değil. Ben hani zaten deneme aşamasındayım. Hiçbir profesyonelliğim yok high tech hakkında. Hiçbir bilgim yok. Hatta ozmoz su bile kullanmadım. Yani ozmoz su kullanmadım. Belki yosun patlaması olur. Belki olmaz. Yani sadece deniyorum. Tecrübe etmek istiyorum. Bakalım bu tecrübe, bu zaman bize ne gösterecek? Burada gördüğümüz indikatör de zaten rengi yeşil olarak. Akvaryumda şu an için küçük bir sorun var. O da ne? Yüzeyde yağlanma var. Onun da ba-, çok basit çözümü var. Yüzey emici skimmer almam gerekiyor. Şu an için canlı olmadığından umurumda değil açıkçası. Belki bir ay, belki iki ay sonra canlılara ekleyeceğim. Zaten suyumuzu görüyorsunuz ne kadar berrak olduğunu. Bakterilerimiz iyi çalışmalar yapıyor burada. Suyumuz bu şekilde. Artık işte L E D, ondan sonra C iki tüpü, ondan sonra <clears throat> ne söylesem ki, tüm malzemeleri nasıl aldım, nasıl kurdum, onları bir sonraki videoda daha detaylı bir çekim yaparak anlatmayı düşünüyorum. Ya C iki dedim de aklıma geldi. İstanbul'dan Ahmet Tuç kardeşime gerçekten selamlarımı iletiyorum. C iki tüpü konusunda çok yardımcı oldu. Gerçekten minnettarım yardımlar konusunda. Tabii ki akvaryumda eksiklerimiz var. En basiti mesela emiş borusu. İkinci olarak itiş borusu. Yani bunları biliyorsunuz genelde high tech tasarım yapan arkadaşlar böyle paslanmaz çelik borular ya da hmm, ne desem ki cam borular kullanıyor. Yani yalan söylemeye gerek yok. Maliyeti çok yüksek. Şu an için onlara gerek duymuyorum. Zaten ben bu akvaryumu minimal maliyette kurmayı denedim ve kurdum. Yani ne kadar tuttu, neyi nereden aldım, taşları nereden aldım, zemin kumunu nereden aldım. Biliyorum bu gibi sorular olacak. Bunları yani part videoları sona erince mesela part bir, part iki kaç giderse artık, mesela part beşte final yaptık ya. Finalde tüm maliyetiyle neyi nereden aldım, her şeyi detaylı bir şekilde anlatmayı istiyorum. Çünkü hani ben biraz uyguna mal ettim diyebilirim akvaryum. Yani komple tüm her şeyi. Sizler de o yolları izleyerek uyguna mal edebilirsiniz. Gayet ben yardımcı olmayı seven bir insanım. Tasarım açıkçası benim çok hoşuma gitti.
Takip edenleriniz var mı bilmiyorum. Green Aqua diye bir yabancı bir sayfa var. Çok güzel tasarımlar yapan sayfa. Hatta o videoya ben kendim orayı etiketleyeceğim. Belki tasarımımızı görüp beğenirler. Sizler de eğer yorumlarda Green Aqua ekleme yaparsanız çok sevinirim. Hatta görsünler böyle güzel bir tasarım yaptığımızı. Tabii ki Türkiye'de çok iyi tasarımlar var. Biz bunların hiçbirini görmüyoruz. Çünkü hiçbiri YouTube'da değil. Ben iddia etmiyorum Türkiye'nin en iyi tasarımını yaptım veya en güzel tasarım benim. Öyle kesinlikle iddialarım yok. Sadece beklediğimden biraz yüksek oldu. Ben böyle bir tasarım yapacağımı hiç tahmin etmiyordum. Bakalım yani bu bitkilerin tutması artık beş altı ay mı bulur tutması derken hani komple etrafı sarması, bunların renk alması. Hatta yani gübre olarak potasyum falan hiç kullanmıyorum. Sadece makro mikro kullanıyorum. Yani biliyorsunuz o diğer şeyleri kullanmak için bir ton test kiti lazım. Şu an için ona gerek duymadım. Eğer böyle başarısız olursaksa o test kitlerini mecbur al- alacağız. Eğer başarılı olursaksa hiç almaya gerek yok. Ben şu an düşük bütçeli bir high thec deniyorum. Ne kadar güzel olur, ne kadar kötü olur hiç bilgim yok valla. Videonun sonuna da güzel bir akvaryumu iyi böyle güzel sağdan soldan çekeyim, bir de müzik ekleyeyim. İyi bir seride izlersiniz umarım. Şöyle ledin üstüne uydurma bir fan yaptım. Hatta kabloları böyle çıkık da. on iki wattla çalışıyor. Dediğim gibi her şeyi detaylı anlatacağım bir video olacak. Şu an sadece hani merak etmemeniz adına akvaryumun bazı yerlerini gösteriyorum. Detaylı kısmı anlatacağım sıra her şeyi anlatacağım. L E D'i nereden aldım? İşte akvaryumu kimden aldım? Bitkileri kimden aldım? C iki tüpünü kimden aldım? Filtreyi nereden aldım? Filtrenin içine ne malzemeler kullandım? Bunlar sorulacak olan sorular. İşte saniyede kaç damla C iki kullanıyorsun? Şu an yedi saniyede bir kullanıyorum. Çünkü akvaryumun boyutu küçük. Yettiğini düşünüyorum. Çünkü indikatör açık yeşil. Videoda açık yeşil olduğu görünmüyor. Ona bir ışık yakmamız <laughs> gerekiyor. Flash yakıp da gözlerinizi kör etmek istemiyorum. Çok gevezelik ettim. Çenem yoruldu. Akvaryumumuz bu şekilde işte. Umarım bir sonraki videoda daha detaylı anlatım, daha güzel anlatım yapacağım. Her şeyi işte kayalar hangi isimlerini, zemin kumunun ismini, tüm kullandığım bitkilerin ismine, yani burada da değindim de fotosentez yapıyor mu bitkiler, işte fotosentez yaparken güzel kareler çekip böyle daha profesyonel bir kamera bulursam onunla daha güzel kareler çekip paylaşmayı düşünüyorum. Sonuçta video paylaşıyoruz. İnsanların gözüne hitap ettiğimiz bir video olsun. Şuradaki muhtemelen beyaz şeyleri sizler de görmüşsünüzdür. Bunlar in vitro olan içindeki jeller. Yani şu an için akvaryum hiç umurumda değil. Oturmasını bekliyorum sistemin. Sistem oturduktan sonra güzel İyi balıklar alacağım. Hani lepistes bes beslemeyeceğim bu akvaryumda veya tetra tarzı balıklar değil. Farklı böyle böyle daha göz alıcı balıklar eklemeyi düşünüyorum. Sadece düşünüyorum. Ne zaman hayata geçer? Bu proje ne zaman olur? Hiçbir bilgim yok. Şimdi ben videomuz buraya kadar olsun. Çok gevezelik ettiğimin farkındayım. Hadi Allah'a emanet olun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gözünüze hitap eden bir akvaryum olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videonun sonuna müzikle birlikte akvaryumun çok güzel, çok güzel demeyeyim de yakın çekimleri, detaylı çekimlerini ekleyeceğim. Şimdiden iyi seyirler.
Explore, explore,
Hadi bakalım.